Bakma böyle ufak olduğuna. O da kendi savaşını en iyi şekilde veriyor. Oğlun çok güçlü Miran.
Annesi gibi.
Madem henüz annesine kavuşamıyoruz, ha? O zaman sen de gel babanın kollarına. Sıcaklığını hissetsin.
Sana yemin ederim kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim. Asla yalnız kalmayacak. Çocuk Miran'ın yaşayamadığı ne varsa Umut yaşayacak. Geçmişimde tamamlayamadığım, eksik kalan ne varsa oğlumla tamamlayacağım. Reyyan, Umut bize çok iyi gelecek.
Miran.
Annesi uyanınca. Annesi uyanınca birlikte olacağız.
Bunun için mi Miran? Bunun için mi Reyyan içeride ölümle savaşıyor ha? Sen kızımı olmayacak bir hayale inandırdın. Kızım sırf sana bir evlat versin diye içeride ölümle cebelleşiyor. Canından vazgeçti. Sen ne yapıyorsun? Evladını kucağına bile almıyorsun, öyle mi?
Alacağım. Alacağım. Reyyan uyandığında bir...
Ya uyanmazsa? Ya Reyyan bir daha gelmezse? O zaman ne olacak? O zaman ne olacak ha? O zaman da şimdi yaptığın gibi vaz mı geçeceksin?
Hayır, yapmayacağım öyle bir şey ben.
Az önce kızımın emanetini ardında bıraktığın gibi çekip gidecek misin o zaman da?
Sus. Çünkü Reyyan gitmeyecek. Reyyan gitmeyecek, ben biliyorum.
Ben sana söyledim Miran. Ben sana dedim, bu işin sonunda Reyyan'ın canı var dedim. Ben dedim ama sen beni dinlemedin.
Şimdi el kadar bebeğe mi ödetiyorsun bunun bedelini ha? Sözünü tut. Verdiğin sözü tut, kızımın umudunu yaşat. Reyyan yaşamasa da Umut'u yaşatacaksın.
Yaşayacak, yaşayacak Reyyan da yaşayacak, ben biliyorum. Reyyan bırakıp gitmez, gitmez Zehra Ana, gitmez. Gitmez.
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. Sana öyle bir ah ettim ki yüzün asla gülmeyecek. Ne zaman kalbine ufak bir sevinç yerleşse şu kanlı yaşlar döken gözlerimi hatırla. İki cihanda da elim yakanda. Ben ta en başında sana ah ettim. Benim yüzümden oldu.
Zehra Ana.
En başında ettiğim ahlar yüzünden oldu. Ama çok çoktan affetmiştim ki ben seni çoktan. Kızım seviyorum. Hazar Bey'in evladısın diye affettim ben seni. Çok evladım gibi sevdim. Nereden bileyim ki ettiğim ahlar gelip beni bulacak. Şimdi gözümdeki kanlı yaşlar benim kızım için, kocam için akacak. Nereden bilirdim? Benim yüzümden.
Tamam, tamam. Hiçbir şey senin yüzünden değil.
Benim yüzümden.
Hiçbir şey senin yüzünden değil.
Benim ettiğim beddua yüzünden oldu. Benim yüzümden. Ben yaptım, benim yüzümden oldu.
Senin yüzünden değil.
Benim yüzümden oldu.